Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sebzelerden, meyvelerden ve farklı nesnelerden baskı çalışması yapacağız. Hazırsak başlayalım. İlk başta önümüzde kağıtlarımızı aldık. Burada poşetimiz, limonumuz, elmamız, ipimiz, yaprağımız, soğanımız, patatesimiz, evet, makarnamız, çatalımız, kulak çöpümüz ve bir tane pipetimiz var. İsterseniz sulu boya ya da akrilik boya kullanabilirsiniz. İlk olarak patates baskısıyla başlıyorum. Biz kalp şeklini verdik. Siz isterseniz patatesi normal ortadan ikiye kesip de kullanabilirsiniz. Yoksa farklı şekillerde de kullanabilirsiniz. Sulu boya yapacağım. Hadi başlayalım. İlk baskımızı yaptık. Şimdi makarna baskısıyla devam ediyorum. Makarna baskımız biraz farklı çıktı. İstediğimiz gibi olmadı. Şimdi soğan baskısıyla devam ediyoruz. Şimdi akrilik boyayla yapıyorum. Ve bu şekilde. Şimdi yaprak baskısıyla devam ediyoruz. Şimdi ters çevirip koyalım. Ve bu şekilde. Şimdi limon baskısı yapıyorum. Ve bu da bu şekilde. Şimdi elma baskısıyla devam ediyoruz. Ve işte bu şekilde oldu. Şimdi çatal baskısıyla devam ediyoruz. Oldu. Şimdi kulak çubuğu baskısıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar bu da bu şekilde oldu. Şimdi poşet baskısıyla devam ediyoruz. Bu da bu şekilde oldu. Şimdi fırça baskısındayız. Bu şekilde oldu. Şimdi pipet çalışmasına geçtik. Yaptığımız bu karışımı döküyoruz. Bu işlemi boyaları sulandırarak yapıyoruz. Şimdi mavi renge geçtik.
İsterseniz bunu farklı renklerle devam ettirebilirsiniz. İsterseniz de çizim yapabilirsiniz. Son olarak ip baskımızı yapacağız. İlk olarak kağıdı bu şekilde katlıyoruz. Ben kağıdı yapıyorum. Siz isterseniz bir deftere de yapabilirsiniz. İpi isterseniz boyanın içine batırabilirsiniz ya da benim gibi isterseniz fırçayla da boyayabilirsiniz. Şimdi ben birkaç renk daha kullanacağım. Ben bu şekilde 4 renge boyadım. Şimdi ipimizi alıyoruz. Şu şekilde koyuyoruz. Ben bu şekilde desen verdim. Siz başka bir desenle verebilirsiniz. Kapattık. Birazcık bastırıyoruz. Da çok az bir ipimiz kaldı. Çektik. Açıyoruz. Bu şekilde oldu. Baskı çalışmamızı tamamladık. Şimdi yaptıklarımıza bir bakalım. Ben buradan bunların içinden en çok beğendiğim kulak çubuğuyla yaptığımız, elma ile yaptığımız ve iple yaptığımız baskı oldu. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve buradaki en çok beğendiğiniz çalışmaları yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Selamünaleyküm.